Oo, bunu biliyor musun? Bu domuz büyüsü. Domuz.
Tövbe, nereden biliyorsun?
Bana atmışlardı bunu daha önce.
Tövbe de. Allah çarpar, vallahi çarpar.
Attılar oğlum bana bunu.
Yapmayın öyle pis şeyler.
Domuz sabunu mu ne bu? Bunu şeyde attılar bana. İnci'de bir çocuk attıydı bana bunu.
Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Attı ama chat biliyor bak, eskiler bilir. İnci'den bir çocuk hakikaten Jahrein'li Marin yazıp yazıp attıydı bu büyüden bana. Hala buradayım yani. Çocuk cidden attı, resimleri falan var. Bayağı yaptı bu büyüyü bana yani.
O büyü ona şey olmuştur.
Attı çocuğun biri bana bu büyüyü ya. Ama birisi chatten birileri vardı.
Terbiyesiz ya.
Onlar da şey dediler.
Allah korkusu da yok.
Abi biz counter büyü atarız ona dediler. Onun da uzmanı varmış.
Counter büyü neymiş ya?
Birisi de counter büyü attı chatten biri. Bayağı nefesi kuvvetli bir tanıdık var dedi. Counter büyü attı. O ondan yememiş olabilirim.
Tabiri.
Kırdım ben. Beni gördü.
Gel A'ya. Beyler. Nice. Adamların arkasındayız eğer ağlarsa.
Ağlar ağlar. Selamun aleyküm. Hepsi 5 kişi. 5 de şey yaptı. Boostladı kendini. Ah 104 78 vurdum bu arada.
Nasıl çıkacağız biz buradan?
Hiçbir fikrim yok. Banlanmışım abi. Abi drop drop düş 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 yazdım, o yüzden ban yedim herhalde.
Oturmadan bomba. Çok güzel Bekir, çok güzel Bekir. Bekir bana bak.
Helal olsun.
Yok ya, ödeşti. Amcık.
Arkadaşlar atalım hemen. Oylama.
<laughs> Yapma yapma. Sen bana bir yana yaptıydın, ödeştik şimdi. Sen bana aynısını yaptıydın. Sen bana aynısını yaptıydın. Sen bana aynısını yaptın. Yapma yapma yapma. Allah'ını seversen yapma. Raket maçım. Yemin ederim raket maçım. Özür dilerim. Al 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 al.
20 lira yap.
Ben sadece
Tövbe sen. Parası vereceğim.
F1'e basacağım bak işte
Amına koysun. Tamam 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 sus tamam.
F2'ye bas, oylanacak. Bas bas bas.
İnternete yazın bulursunuz. Ben internetten ayarlamıştım. Green screen falan onları da hep öyle ayarlamıştım mesela. Şeyim yoktu benim mesela. Arka planımı kullanmıyordum. Green screen kullanıyordum. Kartonlardan kendime green screen yapmıştım kendime. Hı.
İnanılmaz. Durun şimdi, durun. Ve quick abdest alıyoruz.
Ama işte dediğim gibi biraz sanayi tuvaleti gibi. Alış artık. Vallahi bunun hakkında bir fikrim yok benim.
Bir şey söyleyeceğim, bunun sayfaları açılmıyor.
Islak mı?
Yırtılıyor bunlar açmaya çalıştıkça.
He, o zaman yeni bir tane alalım sana.
Yırtıl dedim Bora.
İğrenç.
Bora çok elleme de elin yapış yapış olur.
Evet, hep böyle sayfalar beyaz beyaz olmuş, renkleri gitmiş.
He, evet, renkleri
Sanayi oldu ne kadar belli amına koyayım. Askerim sanayim belli.
Neyse ben patronla şey ilişkisine karışmayayım da gideyim melodimi koklayayım biraz.
Haydi bakalım. Sen bayağı bir yokluktasın.
Sallamayın oğlum, ne 5 günü ya. Ne yaptım oğlum ben 5 gündür? 5 gün ben bayağı uyudum ama 5 gün de uyumadım yani arkadaşlar. <laughs> Ne 5'i oğlum? Lan ne 5'i oğlum? Ne 5'i? Sizin saymanız da mı yok? Kaç gün önce? Yazık kafama.
<laughs> Ya tamam.
Serdar.
Ölüyorum. Ay.
Güzel. Ne haber canım?
Selamünaleyküm. Evet, selamünaleyküm.
Hazır mısın?
Öncelikle beni bir bölmezsen Ramos 53, bir bölmezsen bir konuşma yapmak istiyorum.
Tamam.
Teşekkür ederim, çok kibarsın. Öncelikle bütün chat'teki küçük kardeşlerimin yanaklarından, büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Senin de burnundan öpüyorum. Gel bir öpeyim bakayım. Teşekkür ederim. Sallayabilirsin Ramos'cum. Sallayabilirsin.
Salladım. Hazır mısın?
Çek şimdi. 50 TL geldi. Çek 50 TL geldi. Ne geldiğini söyleseydin abi. Ananı s**eyim. Adamı s**kerler. Adamı s**kerler. Adamı...
Battık.
Aynen sağ.
39'da ben vurdum.
Clip and ship it boys. Clip and ship it.
Babacığım.
Babacığım.
Bir şey söyleyeceğim. Çok uzaktaydı ama ya.
Geçiyor. Bir de benle
Evet.
Lan ne? Abi nasıl bıçak kafasına girdi a**ına koyayım nasıl?
Bir saniye, bir saniye.
Kapışma 2 dakika.
Kapışma s**erim ha.
Niye küfür ediyorsun abi ya?
Bakayım suratına. Aa! Şu an düzeldin aynen şu an.
Şu an okey mi?
Önce bak müdürün önce görev alıyoruz. Aldık.
Evet.
Mal nerede?
Ben bunu koyayım mı direkt?
Abi bak malı arkaya koyacağız bak.
Önce- Ahmet abi Aynen öyle.
Mesele ne biliyor musun? Bir dakika. Kardeş mesele ananı abi bir dokunma gözünü seveyim ya. Uçuyoruz yine ya.
Fırtınada helikopter nasıl patlar bilir misin? Gel.
Çok güzel. Streamer'ın yaptıklarını yapacağım, tamam mı? Aynı tepkileri vereceğim. Adam böyleydi amına koyayım. Adam böyleydi amına koyayım. Adam böyle duruyor amına koyayım. Nasıl bir streamer'sa.
Abi.
<laughs>
Seru.
Abi lan.
Oldum böyle.
Acaba hepimiz ondan mı giysek?
Leo. Bari body shot atsaydın adama ya.
Spike yerleştirildi.
Babacım.
Babacım.
Abi önünde ha. Sinan.
Ay çok özür dilerim dalmışım. <laughs> Pardon.
Dodo s**eyim seni oraya gelip ha.
Ben sana bir şey diyeyim. Özelden bana yazdı mesajdan. Dedi. Dodo'yu dedi bu aralar sinirim bozuk dedi. Ondan dolayı dedi ben de atar koyamıyorum. Sen koysana yerime falan gibi hareketler söyledi. Hazır, Kaskı da hazır yerindeyken şunun
Öyle mi öyle?
Ya amına koyduğumun çocuğu öyle demese kaç yazar.
<laughs> Dur lan dur lan dur dur dur. Tamam lan tamam.
Öyle söylemedi mi?
Oğlum bak senin belanı burada Eray ben Jurox'u s**keriz seni ha.
Sizi var ya s**kerim.
Üçümüz var ya amına koyayım bam bam. Seni var ya tokat manyağı yaparız.
Bu levyeyi götüne sokarım.
Konuşma lan!
Oha.
Delirtme lan beni! Delirtme lan beni!
Oğlum bu çocuğun tersi pis.
Oğlum bak!
Ha.
Bak duramıyorum ha yerimde ben.
Burada.
Bakın şimdi. Görüş kısıtlanıyor.
Bak o hareketi yapsın. Altıma bir şey giymemiş.
Lambada.
Şunu al kur, şunu al kur.
Spike bende.
Ben neredeyim abi?
Altıma bir şey giymemiş.
Tschüss.
Bu nasıl bir londuk oğlum, bu ne? Aptal p***. Aptal p***. Piç! Oyna amına koyayım. Aptal p***. Amına koyayım.
Tamam harikasın. Aman bak burada drift yok önemli. Asfalttan sürmeye dikkat et burada. Aman aman diyeyim. Aman çocuklar, aman çocuklar. Aman aman ay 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 ay.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Harika, güzel drift. Hayır. Hayır!
Tamam. Şu anda yorumlar geliyor. Şu anda yorumlar geliyor. Ne ya? Senin ben belanı. <laughs> Snickers deyince çikolata olan sandım ben. Reklam müziği falan indirdim. Ben de diyorum çikolata markası niye ayakkabı veriyor? <laughs> Çıldıracağım. Çıldıracağım. Reklam müziği. Ama yiyeceğim yemin ediyorum.
Demiş Ela 3 lira göndermiş. Selam abla, bugün işe giderken mini etek giydim. Patron beni sırf mini etek giydiğim için kovdu. Neymiş ya?
Çek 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 çek.
Ya.
Paspas. Çok iyi paspassın bu arada kardeşim.
Teşekkür ederim. Sen de çok iyi bir yayıncısın. Chat'ine selamlar.
O zaman jürimizin oylarını alalım. 3, 2, 1.
Ali yalnız hani çok heyecanlısın, çok heveslisin.
Bakmıyor hala.
Aç lan gözlerini aç oğlum, gözünü aç.
Ali eğlendin Ali. Ali büyük bir adam olamayacaksın Ali.
Ne yapıyorsun lan?
Oğlum dur lan, sakin ol.
Size bir hareket.
Dur.
İnsanlara böyle terli merli olmayı sevmiyorum. O yüzden sinir olurum. Böyle kendimi iyi hissetmediğimde insanlara yaklaşmayı seçmiyorum. Allah dedim, fotoğraf çekilecekler. Geldiler çocuklar.
Abi dedi cami nerede? Dedim ki kardeşim şuradan dön böyle tam bir U yap. Orada dört ışık göreceksin, dümdüz git. Sağ tarafında pazarın önünde dedim cami. Ondan sonra çocuk döndü arkasını gidiyor. Ama kendi aralarında konuşuyorlar, duyuyorum. La Jahrein miydi o? Arkasındaki çocuk dedi ki siktir lan, Jahrein olsa bilir miydi caminin yerini? Ananı ki.
Doğduğun köyde yeni doğan bütün çocukları şeytana adayım. Sen
Bas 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 bas. Dın dın tararararan dın tararara. Ananı avradını, bu ne? Lan bu ne? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Lan bu ne? Olay yerine yakın da bu kadar yakın olamaz. Bu ne oğlum? Bu ne? Ya benim niye oynadığım her oyun bozuk? Neden?
Neyledim?
Geliyorum, az kaldı.
Ya hayır, onu da ittim. Hayır, beni de itiyor.
Hayır, biri beni itti abicim.
Ha ben daha iteceğim. İteceğim dayı dur. İtiyorum itiyorum. Hayır. Hayır düştüm. Hayır.
Hayır ben düştüm ya.
Ha bir şey diyeceğim. Kemal'in yazdığını Çağrı gibi okusana. Çağrı şaka yapıyor.
<laughs> Dur yapayım bekle. Çıkarayım da gölgesinde karınca sürünesin a**ına koyayım.
İşte bu.
A**ına koyayım.
O zaman ben de Efe Uygaç taklidi yapıyorum. Efe Uygaç taklidi. Geri zekalı bu çocuğu.
Are you gay? Purple?
Yeah, are you gay? Yeah. Yeah, you come kişke.
He's is from Germany.
Ah, yeah.
Gay money.
Yeah, gay
Gay money.
Okay, shut the fuck up.
Bu arabayı tekmeleyip üzerine zıplamak çok güzeldi. Merhabalar. Bir şeyim yok.
Son oyuncu.
Dondum yine dur.
Raporladım.
Sussanız oyunu alacağım ya.
Heyecan yapma.
Yayını Yayını izlemiyoruz abi ya.
Önünde.
Yayın izlemiyor abi ya. Yayın izlemiyor ya.
Değil. Anamın işleri günahlarda var. Şimdi. Konuşmak gerekirse konuşurum. Ama bu aralar çok iyi bana karşı. At at.
Bu mesaj özel bir frekans tarafından gönderilmiştir zekilerde.